Ay bir pentam yok mu? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Po oynayacağım. Torpak'la beraber girdim, o da seste 2 girdik. O şu an Akai jungle yapıyor.
Merhaba.
Aynen, merhaba, bu arada ben sana söz hakkı vermedim, sorry.
Hı,
Torpak benim ekip arkadaşım. Şu an Akai jungle yapıyor. Şöyle göstereyim. Pelerinli bir uçan Akai göreceğiz. Yeni kostümünü almış, hevesle oynamaya girdi ama umarım hevesini kırmazlar, üzmezler seni orada. Bu arada topladık onu, hop. Hadi bakayım.
Öldü bu da.
O da hop. Güzel. Top tutarım ben bunu. Heh. Ama sen öldün. Vallahi öldünüz.
Atamadım Smite ya Akdeniz'e.
Word. O adam nereden geldi? Ölmüş müydü? Ha, Kadita ölmüş. Ondan öyle olmuş. Ben diyorum nereden geliyor full can. Nice. Aha, asist de verdi. Word, ben çok güzel başladım oyuna bu arada. Dakika 1,5, 3 asist 1 kill. Akai'nin tipe bakın arkadaşlar. Ben beğendim, çok şirin duruyor da şeyini falan, efekti nasıl acaba, ulti efekti?
Ben de çok beğendim. Baya güzel.
Şuna bak, Allah, gerçekten çok komik duruyor. Bunlar hop.
Ölmüş olabilirim ya. Of, çocuk bir can kaldı.
Ay Allah aşkına şuna bir bak.
Hı.
Vallahi kesemeyeceğim sandım, biliyor musun? Bakayım yukarıda ne oluyor? Yukarıdakilerin canı da azmış. Bu arada Franco bana gank geldi. Ne alakaysa.
Bunu yapacağım ben. Ghost mu yoksa? Beni campliyorlar.
<laughs> Ha, Ghost. <laughs> Bu arada bana geldi, ölüyorlardı. Biri kaçtı, biri öldü. Böyle de şeyli bir hero yani. Anladınız siz onu. <laughs> Helal. Şu chat'i ben kapatayım da küfür ediyorlar, etmesinler. Şimdi sen hotspot mı alıyorsun orada?
<laughs> Ona gank geldim ben.
Aka.
Ay, kaçırıyordum.
Evet. Ben şok. Aa, senin ultini aldı. Bu arada çok word biliyor musun? Biz Valentine'i salmışız karşıya da. Benim ultimi alınca çok gıcık bir şey biliyor musun? Bizden kayma skill'i atınca o da atıyor. Ulti benim gibi. Çok böyle çok OP oluyor.
Saldır bakayım ona.
Sen onu itiyorsun diye şey oluyor. <laughs> Benim skill açılıyor biliyor musun?
<laughs>
<laughs>
Buradan kaçalım, bize döndüler.
Ben base'e gittim. Gidememişim. Ben bunu döverim ki. Ben kime şekil yapıyorsun diyecektim. Senin ultini almış ya. Dost musun düşman mı torpak? <laughs> Ama dövdüm bunu bayağı. Hop. Ölme be. Heh. Bizimkiler keser orayı. <laughs> Saftiri gelip ona ne taş mı attılar? Ona yo taş da yok rakipte. Kendi kendine öldü bu arada Kadita. İntihar etti şerefsiz. <laughs>
<laughs> Görmedim orayı ya.
Sen izlemen lazımdı. Dedim ki ha dedim bizimkiler indirdi orayı dedim. Bir baktım öldü direkt. Yattı aşağıya. Kule altına atlayıp öldü yani direkt.
Hmm. Öldü bizimkiler bitti.
Mide geliyorum ama. Bu Floyd bizim tanıdığımız arkadaş değil ya. Burayı itip kaplumbağaya geleceğim ben de.
Smite'ımı aldı çocuk. Bloğumu darladı.
O zaman
Orman emblem mi var? Çaldırmam kaplumbağayı, başlayalım bence.
3 saniyem var zaten ya. Şey gelir. Ben de geldim bak. Hazır buradayken fight başlatalım hatta. Oy. Word'tu bence. Ha?
Bayağı iyiydi burası.
Evet bayağı güzel toparladık. Bende. O bende. Ayaz çıkıyor bu arada ben karşıya da. Aynen. Ay az daha kancaya oturuyordum. Ama uzun zamandır Franco'yu dodge'lamayı öğrenmişim, onu fark ettim. Alfa Reis geldi.
Vallahi bu çarı niye oynamıyorlar bilmiyorum da gerçekten OP bir çar. Yani sonuçta genelde böyle hareketli hani mekaniği olan pikler atıyoruz ya, hani kayma skill'i olan falan kaçabilen. Onlara karşı çok worth yani ama alınmıyor. İlginç yani.
Hard maçta falan oynuyorlar da düşük arada hiç oynanmıyor.
Evet bence hani bu şunla şey çıkılır yani. Lig. Baksana 2 ve hop. Kankam yapma hop. Help.
Biliyorum.
Ay manam bitti manam, şuraya bak.
Aldık ya.
Ne olur bir... Orası sen de şuraya bak, hepsini geri itiyorsun. Çok iyiydi dur.
<laughs>
<laughs> Ay çok iyiydi vallahi bak. Onlar oraya doğru kaçtı, hepsini getiriyorsun geri. Çok komik bir görüntü. <laughs> Çok komik bir görüntüydü. Görmen lazımdı orayı. <laughs> Benim açımdan bakman lazımdı. Bayağı eğlenceli. <laughs>
<laughs>
Bende de kalmadı. Kill bende kalsaydı birazcık daha böyle ama manam yoktu. Vuramıyordum adamlara daha fazla. Teknik bir arıza.
Orada varan olsa çok zıplardın. Bayağı gitmiştim.
Hı, evet. Lord'a giriyoruz o zaman. Ay kaplumbağa. Lord'a. Tamam bir dahaki.
Keşke salsaydım ya.
Ay evet ya, erken alırız diye düşünmüştüm ben de. Late'de çünkü hepsi vuruyor. Kolay yani, biraz problem olur gibi geliyor bana. Çünkü 3 tane tank içeriz. İyi bari ölmedi ama ölecek. Bakayım. Word Valentine aktif oynayamıyor şu an gördüğüm kadarıyla.
Kostüm çok hoş ya, efektleri falan. Alınır yani.
Sendeki deneme kartı değil mi?
Aynen.
Ay evet. Ay gerçekten çok şirin. Hihi, tipe bak. Hele sıfata.
Pelerini falan çok iyi.
Hı? Pelerini bayağı olmuş. Göbeğini kapatmış. Bu şey değil mi? Kilolu kızlar. <laughs> Böyle etrafı <laughs> üstünü göbeği kapatacak şeyler giyiyoruz ya hani öyle olduğu zaman.
<laughs>
Onun gibi olmuş aynı.
Kilolu kızlar dislike attı. <laughs>
Kule altı girsem ne olur? Ay bir şey söyleyeyim mi? Çok hurt'tü. Kestim mi bu arada onu? Canım istedi. Bak öldüğüm bile bile girdim, çok keyifliydi. <laughs>
Bak bak bak.
Şey bu arada Franco seni itiyor ya, iterken ay pardon ultiliyor ya, ultilerken ulti atabiliyorsun mesela bunda Phoveus'ta. Çok worth bir şey bu yani. Ulti yemiyorsun, doşluyorsun bir nevi.
Bu arada seni izledim orada. Güzel sıkıştırdın adamlara.
<laughs> Bizimkiler destek verse diğeri de ölürdü de.
Ama sen uçuyorsun ya.
Ölmediler.
Ben de uçtum mesela, bana da yetişemediniz. Aslında böyle bazı takım savaşlarında öyle kompozisyon yapmak yanlış oluyor. Mesela arkada pikler yavaş kalıyor, öndekiler uçuyor, sonra diyor ki niye gelmiyorsunuz? Mesela YZ gidiyor, geride Louis bekliyor mesela, yetişemiyor oraya falan. Ha, o tarz çarlar. Birazcık
Aynı şekilde Link'te de öyle oluyor.
evet, Link de hani senin oynuyorsun zaten, sen kendin de biliyorsun. Uçuyorsun gidiyorsun, biz yetişemiyoruz. Funny mesela. Ya o zamanlamayı ayarlamak gerçekten çok önemli detay bence bir oyunda.
Çıkardım, güzel.
Ben lane'imi atacağım.
Oradan alalım ya. Akai'ye nerf geldi ama bence hala çok güçlü ya. Çünkü tank itemleri buff'lı ya sürekli.
Yani aslında oynayan yine oynuyor gördüğün gibi de şey, şu an hani metada banlanabilecek pick sayısı çok fazla olduğu için bence ona sıra gelmiyor. Yoksa oynanır dediğin gibi. Ay bir pentam yok mu?
3. Ultim mi bitti?
Evet. Ya! <laughs> Olmadı, ultim bitti, evet. Şey oldu. Tam ultiye basıyordum, beni böyle bir stunladı. Stunlayınca ultimin süresi bitti orada. Abi bu denk getiremedi. Kötü oldu ama bence worth ya. Bir pentam vardı. Bir pentam vardı. Harbiden kaçışmasalar bir pentam vardı. Kule altı falan olmasaydı. Bu arada 1-2-1-2 ben bir şey çıkacağım. Ne çıkacağım? Ölümsüzlük alayım. İki tane büyü direnci çıktım ben bu arada. Kahin çıktım, bir de Athena ne alaka, bir tane şeyi fazla çıkmışım. Gerçi ben şu an az önce 3'te aldım ya, o sıra bir item düştü ben rakipten. <laughs> O sıraya çıktım herhalde onu fark etmeden fight esnasında.
Az önce bu kadar golden yoktu falan.
Evet. O esnada çıktım ya, fark etmedim. <laughs> Rakipten item düştü arkadaşlar.
<laughs> 13 saniye olacağım.
Bakayım. Hop. Ya girmeyeceğim kule altı ya. Girersek böyle hep beraber oynamamız lazım. Kadita köşede çünkü bekliyor. Onunla girilmez. Olmadı işte kaplumbağa falan, lord falan bekliyor. Kaplumbağa nereden çıktı?
Bak burada ya giresin geldi ha senin.
<laughs> Ben yani bence gayet worth şu an.
Bence de.
Ben öldüm. İki kişi kestik. Yapma onu.
Ya <laughs> bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Bitirdim.
Bitti. <laughs> Bitti. Bunu hesaplamıştım ondan ötürü. Yoksa biliyorsun. Ama MVP'mi bu yüzden kaybetmiş olabilirim. İnşallah MVP'mi bu yüzden kaybetmedim. Oo yok, kaybetmedim ben demiş. <laughs>
<laughs> Bayağı güzel maçtı.
Bence güzel maçtı. Baksana vurduğum hasar 80k arkadaşlar, gerçekten hani şu pik doğru oynanıldığı takdirde, doğru pikler alındığı takdirde gerçekten çok güçlü pik. Bence deneyin yani. En azından beğenen olursa bence devam eder. Farklı çarlarda oynamaya hani yöneltmek amaçlı söylüyorum. Neyse, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Birer de yorum yaparsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum izleyen herkese. Hoşçakalın.